La Masia'dan çıkmış en iyi 10 oyuncuyu rastgele sıralıyoruz.
Basit içerik.
Fabregas,
Söyle ne diyorsun?
Fabregas'ı kaça koyalım?
Bence Fabregas basit. 7.
Ben de 6 diyecektim. 7'de karar kılalım.
Jordi Alba,
Aa, ben çok severim Jordi Alba'yı ya.
Oo. Ben de çok severim.
5. <laughs>
Tamam.
Lamine Yamal,
Messi, Iniesta, Xavi, Puyol.
Xavi, Puyol, Jordi Alba dedik.
5 kim dedin?
Çok öne koyduk ya.
6. 6.
Gavi,
Oo.
Ne yapacağız?
<laughs> Yok yok.
Çok zor. Ama mecbur 8 bence.
8, 9, 10'dan biri seç. Yok çünkü ön taraf.
Ön taraf rezerve şu anda.
Eğer zaten ön tarafta benim az önce saydığım oyunculardan biri değil yoksa içerik iptal.
İptal iptal. 8 bence. Gavi 8.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence unuttuğumuz kesin bir isim var. Yanacağız biz.
Çok çok gerginim.
9-10 9-10 sıkıntısı yaşayacağız.
Çok çok gerginim. Çok gerginim.
Sergio Busquets,
Ay.
Heh. İşte bak saymadık.
9 kalıyor abi. Busquets'i.
Ama içerik iptal. 9 Busquets olur mu ya?
Abi 1, 2, 3, 4'ü şu an.
Adam 1700 tane maç oynadı. 42 tane kupa kazandı.
Tamam Busquets'i 4'e koyalım. Xavi, Iniesta, Messi
Yamal'da yanıldık. Yamal'da. Tamam. Kaç? 9.
9. Mecbur 9 yani. Çok üzgünüm 9.
Perişanız. Perişanız.
Puyol,
Geldi.
1, 2, 3, 4 boş mu?
Boş. Boş bıraktık ya abi.
Xavi, Iniesta, Messi, Puyol seç.
4 diyeceğiz o zaman.
4 bence.
4. Tamam 4.
Gerard Piqué,
Aa, Gerard Pique var.
Pique'yi çok ya inanamıyorum.
10.
10. 10 Pique. 10.
Xavi,
Artık bundan sonrası bitti zaten.
Xavi 3.
3.
Xavi 3.
Lionel Messi,
Benim birim.
Bir dakika. Bir dakika.
Benim birim.
Iniesta var.
Benim birim.
Bir dakika, Iniesta var.
Ne yapıyoruz? 2 mi yapıyoruz Messi'yi? Abi Messi tarihin en iyisi. Bence 1.
Messi 1'e Iniesta yazar. Messi 1.
Messi 1. Tabii Iniesta gelmiyormuş diyecektim.
Andres Iniesta.
Iniesta 2.
Iniesta 2 ama bir yanıldık.
Olmadı ama.
Kimi değiştirmek isterdin bu listede şu anda?
Yok. Jordi Alba'yı alırdım arkaya. Lamine Yamal'ı bir tık Gavi'nin önüne yazardım.
Busquets'i alırdık. Evet.
Başka türlü olmaz. Çok kötü. Geçmiş olsun.
Bilemedik.
Kusura bakmasın.
Neyse Messi birinci sırada en azından.
Barcelona severler, La Masia'lılar kusura bakmasın.